İyi akşamlar. Hocam, değerlendirmeyle başlayalım. Soruları alalım sonra. Buyurun.
Evet, iyi akşamlar. Bugün planladığımız, oyun anlamında planladığımız, gene içeride rakibin de hem topa sahip olup oyun kurmaları vardı. Ve bu baskıları nasıl yapacağız? Hem akan oyunda hem kale atışlarında. Bunu çok doğru, şiddetli, istekli, rakibi direkt oyuna iterek ve buradaki özellikle hem merkezden hem tekrar direkt oyundan topları kazanarak topa sahip olup oynamak. Ve oyun 45 dakika bence uzatmalar hariç istediğimiz gibi. Hem gol bulduk, sayılmayan golümüz oldu offside'den. Pozisyonlar yarattık. Hem topa sahip olarak bir 45'te son uzatmanın <clears throat> 7 dakika 8 dakikalık bölümü zaman zaman beklerken yaşadığımız sıkıntılar var. Topun arkasında sayısı olarak beklerken. Ve devreye bir tek tehlike çaprazdan vuruşta rakibin vurduğu direkten dönen çaprazdan ki pozisyonla girdik. İkinci yarı başlarken mecburen iki değişiklik yapmak zorunda kaldık. Bir tanesi Marc Bartra'nın kasındaki ağrısı, Ömür'ün başının dönmesinden iki değişiklik yapmak zorunda kaldık. Onun için oyun formasyonunda biraz değişiklik yaptık. Tekrar istediğimiz fırsatı yakalayabilmek için de aslında hem böyle merkezden sert tepkili geri döndürmek hem de o pozisyonları yakalamak ki yakaladık. İki tane de net pozisyon yakaladık. Biraz daha topa daha fazla sahip olabilirdik ama rakibin saha dağılımı çok iyi ve iyi ayakları var. Bir bölümü onlar topa sahip oldu. Çok bir şey verdik mi? Vermedik. Ama önceden oyunu daha önce kopartabilirdik. Biraz burada sonuçlandırma ile ilgili zaman zaman sıkıntılar yaşıyoruz. İşte Trezeguet girdi, Djaniny girdi, işte Maxi Gomez girdi baktığında böyle pozisyonlarımız var. Daha evvelden oyunu kopartabilirdik ama son bölüme geldi ve son dakikada attığımız golle maçı 2-0 kazandık. Onun için oyuncularımı tebrik ediyorum. <clears throat> Bence oyunun büyük bölümüne sadık kaldılar. Zaman zaman rakibe topu bırakmak zorunda kaldık. Ve burada bazen tepkilerimiz, bazen karşılamalarımızda doğru durduk, bazen hata yaptık. Ama geneli iyiydi. Bir de 36 maçtır. Yani ilk geldiğim sene bir tek maç kaybetmiştik ve burada Maç kaybetmiyoruz. Burada en büyük etkenlerden bir tanesi Trabzonspor taraftarı. Ve bize inanılmaz koşulsuz destek veriyorlar. Özellikle bizim de çok alışık olmadığımız, Trabzon taraftarının takımının da çok alışık olmadığı son bir 3 mağlubiyet deplasmanda yaşadık. Oyunlara iyi başlayıp öne geçtiğimiz, bazen sonuçlandıramadığımız maçlar kaybettik. Ama burada özellikle taraftar hep şunu ifade ettim. Transfere ihtiyacımız yok, onlara ihtiyacımız var. Trabzonspor taraftarına ihtiyacımız var. 27 aydır bize koşulsuz destek oluyorlar ve çok güzel duygular yaşıyoruz hep beraber. Şampiyonluk yaşadık, kupalar aldık, rekorlar var, istatistik rekorlar var, bir sürü kırılan. Onların duygularını anlıyorum. Bunu daha evvelden de ifade ettim. Bugün Maxi Gomez, Trezeguet, onlar da gol kaçırdılar. Djaniny ve oyunda bize çok faydalı oldu. Gol kaçırdı ama seyircinin duygusunu da anlıyorum taraftarımızın. Oyun olarak faydalandık. Gol kaçırdı, buna katılıyorum. Ama maç bittikten sonra bu zaten değerlendirmesini biz yapıyoruz, oyuncu yapıyor, geri bildirim toplantıları yapıyoruz, taraftar yapıyor, medya sizler bunun değerlendirmesini zaten yapıyorsunuz. Bitsin ondan sonra şimdi herkes mutlu, kazandık 2-0. Özellikle biz kazanarak devam etmek istiyoruz. Yarışın içine her türlü girmek istiyoruz. Maç kazanmak çok önemli. Ve buralarda maç kazanmak, ligde maç kazanmak aynı zamanda bizim çok önümüzde duran Türkiye Kupası ve Konferans Ligi'nin hedeflerini de yüksek enerjide daha özgüvenli götürmemiz açısından. Onun için tekrar oyuncularımı tebrik ediyorum. Kısa bir süremiz var. Onu en iyi şekilde hazırlanmaya çalışacağız. Sakatlıklar var, hasta olanlar var. Süreci en iyi şekilde değerlendirmeye çalışacağız. Rakibe bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum.
Kadro, yeni bir anlayış, yeni formasyon ve bunları oyun ve oyuncu bütünlüğünü bir arada tutabilmek en önemli başarı diye düşünürsek. Zaman zaman çabuk oyunda telaşlı oyuna dönebiliyor. Çabuk, zaman zaman bir şeyler yapmak arzusuyla taraftarına ayak uydurmak için yanlış paslar da oluyor. Bugünkü maçta da görüldü ki mesela geçen hafta Hatay maçında oynayan oyuncular bugün tamamlayıcı oyuncu olarak kenarda oturabiliyordu. Abdullah Avcı yeni bir arayışın içinde mi oyun formasyonu olarak? Trabzonspor oyun olarak neyi hedefliyor şu anda? Teşekkür ederim.
Hala ben de teşekkür ederim. Güzel bir soru aslında, içinde cevaplarını da veriyorsun. Biraz da açarak ben bunların cevaplarını da vereyim istersen. Bir kere şampiyon takımların Bir sonraki senelerine baktığımızda, hatta son şu anda 4 Avrupa Ligi'ndeki istatistiklere de baktığımda birçoğundan daha iyi durumdayız aslında. Şampiyonluktan sonraki senelerde yaşanan zorluklar anlamında söylüyorum bunu. Geçen sene şampiyon olmuş, bugün aynı bizim durumumuz olan işte ligin 5.si, 6.sı puan ortalamasının altında veya geçen seneki puanla bu senekinin çok arasında açıklıkların olduğu bir süreçler yaşanabiliyor. Ve bunun içinde de eğer tekniği ve taktiği de konuşacak olursak bir değişim mi yazın? Ha burada ben hep bunu da ifade ediyorum. Bu geçişlerde bir zihinsel rahatlamalar, bütün şehir, biz, hepimiz de bu ister istemez bunda farkında olmadan bir de oyuncu sirkülasyonunun fazla olması, artı sakatlıklarla bunun örtüşmesi hep biraz evvel dediğim gibi bir oyun kimliği aramaya itti bizi aslında. Sakatlıklar, elimizdeki oyuncu profilleri bu zamana kadar yanlış hatırlamıyorsam 32 resmi müsabaka oynadık aslında bugün. 32 veya 33 oynayacağız hafta sonuyla beraber. Yani aslında baktığında bir lig müsabakası. Bir lig sezon boyu yani 34 müsabakaya bakarsak. Ve formasyonlar şöyle oldu. Yani bunu biliyorsun, 22 maçlık bir değerlendirme yaptık. İkinci yarıya başlarken burada Fenerbahçe maçına başka bir oyun ve başka bir formasyonla başladık. Sonra başka bir oyuna döndük. Oyun, formasyonlar değişirken oyun buna bazen cevap verdi. İlk değişikliklerde. Bizi hayal ettirdi. Sonra oyun durdu. Başka bir oyuna döndük. Aslında şimdi basitten aslında en son kararım yani basitten eski formasyonun üzerinden devam etmemiz gerekiyor. Çünkü eski formasyonda mevkisel eksiklerim var, bunu biliyorsunuz. Kenar oyuncusu olarak. Elimdeki oyuncularla bir formasyon çıkarmaya başladım. Kafamızı yoruyoruz, ekip olarak yoruyoruz. Oyuncu bazen buna giriyor, bazen çıkıyor. Bazen kırılganlıklarımız oldu. Çabuk kırılmalarımız oldu. Biraz daha sert, biraz daha tepkili, biraz daha hızlı hareket etmemiz lazım sahanın içinde. Evet, bu süreç, hani hepsi doğru. Şampiyonluktan sonraki süreç, yeni bir formasyon, oyuncu transferlerinin değişmesi, sakatlıklar hep bizi bir kimlik bulmaya yolladı. Bazen o kimliği bulduğumuzu zannettik, bazen uzaklaştık. Bazen bir arabanın otobanda gittiği gibi evet gidecek gibi düşündük. Bazen dışına çıktı, sonra tekrar içine girdi. Birçok yarışın içinde olmaya devam ediyoruz aslında baktığında. Bunlar da hayattaki, mesleki anlamdaki çok önemli deneyimler olduğunu düşünüyorum. Herkesin kolay kolay yaşayamayacağı bir deneyimler bunlar. Hem kulüp, hem biz, hem teknik adam olarak verilen kararlar, oyuncu sirkülasyonu, o altyapı organizasyonu, birçok şeyi doğru şekilde hep beraber dizayn etmeye çalışıyoruz. Bu süreç biraz böyle inişli çıkışlı. Umarım bir standart bir hale hem oyun olarak hem oyuncu olarak, performans olarak getiririz diye düşünüyorum. Ben teşekkür ederim.
Bir mikrofon.
Hocam tebrik edelim öncelikle.
Teşekkür ederim.
Abdullah Avcı'nın gözünden Trabzonspor'daki oyunun temposunu nasıl değerlendiriyorsunuz hocam? İçeride farklı bir Trabzonspor, deplasmanda farklı bir Trabzonspor var. Ve kenarda belki kameralara yansımıyor ama bizler çıplak gözle görebiliyoruz. En az sahanın içerisindeki oyuncu kadar da efor sarf ediyorsunuz bu noktada. Bunu nasıl değerlendireceksiniz? Zaman zaman istediklerinizi yapan, zaman zaman da eleştiri odağında olan futbolcuları da gözlemliyoruz. Bir de sakatlıklarla ilgili bir bilgi alabilir miyiz? Bugün Eren sakatlandı hocam. Abdülkadir Ömür de ikinci yarıda yoktu. Teşekkürler.
Şimdi <clears throat> biliyorsunuz biz 2 sene, yani ilk geldiğimiz seneyle geçen sene arasında, geçen seneyle beraber toplamda 6 mağlubiyet aldık. 3 ilk geldiğim seneden, 3 de şampiyon olduğumuz seneden almıştık. 6 tane mağlubiyet. Bu sene 5 tane ligde mağlubiyet aldık. İlk geldiğimizdeki tespitlerimiz takım savunmasını yerleştirmekti. Sonra işte hücum setlerini oynadık. Şükürler olsun tarihin en güzel şampiyonluklarını hep beraber, Trabzon taraftarıyla beraber, sizlerle beraber, hep beraber harika bir şekilde yaşadık. Ali abinin biraz evvel sorduğu soru aslında o tarafa doğru dönüyor. Yani yazın şampiyonlukla beraber yaşanan süreç, sirkülasyonun, sakatlıkların, işte 11 tane şampiyon olan takımın 11'inden 7'sinin hani bu mekanizmanın değişmesi, bu bizi hep kimlik arayışına itti. Hep bir şeyler denedik, hep şeyin üstünde kalmadık. Gene de belki deneyeceğiz, bilmiyorum şu an itibariyle. Trabzonspor taraftarının içeride bize verdiği destek harika. Burada da belki kendimizi özgüvenli hissediyoruz. Ama 2 sene biz deplasmanda bile kolay kolay maç kaybetmemiştik. Bu değişimler biraz bizi takım savunması anlamında biraz da kırılgan yapımızı ortaya çıkardı. Onun için bunun üzerinde de çalışıyoruz. Yani bugün bir aslında biraz evvel söylerken içeriğinde bir şey karşılarken bazen sıkıntı yaşıyoruz. Aslında baktığında topun arkasındasın 11 kişi. Biz 12 tane gol yedik ilk yarı bunda. Biz bundan sonra da 22. maçtan sonra bunun formasyon olarak değişimine gittik. Yani bir şeyi çalışıyoruz, tespit ediyoruz, sonra onu düzeltmeye çalışıyoruz. Sonra onu düzeltirken bazen başka şeyler çıkabiliyor. Oyuncularıma bakıyorum, hepsi milli takım oyuncuları ve oyuncu kaliteleri fazla. Belki parçaları doğru tamamlayamadık. Ama bu süreç belki bazen böyle gidecek. Ama bunu bir arabanın yani otobanla gitmesi gibi bir yere oturtturmaya çalışıyorum aslında. Umarım en kısa sürede bunu oturttururum. Çünkü bu süreçlerde inişler çıkışlar olacak. Trabzonspor yüksek enerjili bir şehir, bunu hep ifade ettim. Verimli bir toprak, bunu ifade ettim. Bunun için sabır istiyorum. Burasını doğru kaynak, doğru organize yaparsak altyapısını, akademisini ve bu da ileride planlaması, kısa vade, orta vade, uzun vade planlaması, oyuncu planlamasıyla beraber her zaman yarışan, üreten bir takım kimliğini oluşturması gerektiğini düşünüyorum. Sakatlarla alakalı İki sakatlığı devre arasındaki değişikliği mecburiyetten yaptım. Marc Bartra ile kasığında problem vardı. Ömür'ün başı dönüyordu. Bundan yapmak zorunda kaldım. Eren'de darbe var. Ömür'le yarın normale döner diye düşünüyorum. Mark'ın MR'ı çekilecek. Eren'le ilgili tam bilgi alamadım ama çok olumsuz gibi durmuyor. Belki yarın bir MR'dan sonra belli olur. Bunları bir toparlayalım. Yarından sonra daha net bir şey önümüze resim çıkacak diye düşünüyorum.
Birini soracağım çünkü herkes çok merak ediyor. Marek Hamšík'in durumu çok merak ediliyor. Tedavi olmak için ülkesine gitti ve kendisiyle özdeşleşen saç stilinde futbolu bırakacağım zaman, bıraktığım zaman değiştireceğim demişti. Bugün bir de böyle bir paylaşım yaptı. Saç stilini değiştirdi.
Değiştirdi mi? Ben görmedim, haberim yok.
Evet, herkes aşırı derecede merak ediyor. Marek Hamšík'le ilgili takımın geleceği nedir?
Marek Hamšík <laughs> hem dünya futbolunun hem Trabzonspor tarihinin en özel hem oyuncusu hem insanı.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Geçen yaşadığı sakatlıklar, çünkü şöyle bir oyuncu senede yüksek seviyede 50 maç ortalamasıyla oynayan bir oyuncu, yaş ilerledikçe zaman zaman bu tür sakatlıklar oluyor ki müthiş bir profesyonel olmasına rağmen. Geçen hafta sakatlığından sonra MR'ı çekildikten sonra yapılan tespitte bir ortalama 4 ile 6 hafta arası galiba bir tedavi sürecine ve çalışma sürecine ihtiyacı olacaktı. Marek de ilk haftaki bu tedavi sürecinin tamamen daha çok dinlenme ve buz tedavisiyle ve masajla olacak bölümünü 2-3 gün izin istedi benden. 2-3 günlüğüne ailemin yanına gidebilir miyim dedi. Ben dedim ki 7 gün git, 8 gün git, bir hafta sonra gel. Çünkü yani bir daha öyle oyuncularla <laughs> çalışmak nasip eder mi bu profesyonelliği anlamında bilmiyorum. Onun için ben de ona 2-3 gün yerine 8 gün izin verdim. Ama paylaşımı bilmiyorum. Sosyal medyada da yokum ama bugün hani döndükten sonra çocuklar söyler. Giderken de şunu söyledim. Döndükten sonra beraber ne yapmak istediğiyle alakalı. Marek ne yapmak isterse biz ona yardımcı olacağız ve karar vereceğiz. Trabzonspor ondan faydalanmak ister her türlü. Oynayacaksa, bırakacaksa antrenör olarak da veya onun vizyonu açısından da, deneyimleri açısından da Trabzonspor her zaman faydalanmak ister. Bilmiyorum. Geldikten sonra bir yemek yiyeceğiz beraber. Ondan sonra daha sağlıklı bir karar veririz genel durumuyla alakalı.
Hocam tebrikler. Hocam Sörloth ve Cornelius'tan sonra Maxi Gomez'den de herkes skor katkısı bekliyordu ama bugün itibariyle gördük ki bir forvet için gol atmak belki çok önemli ancak takım içinde mücadele etmek çok çok önemli.
Teşekkürler.
Bugün sorumluluk alarak kanata da geçen bir zaman zaman maç içerisinde Gomez vardı. Onunla ilgili görüşlerinizi merak ediyorum. Neler istiyorsunuz ondan, istediklerinizi nelerini yapıyor? Bir de İstanbulspor genç oyuncuların bazılarına talip olmuştu. Bu konuda size gelen bir şey var mı? Kararınızı verdiniz mi bu konuda?
Maxi Gomez Özel bir oyuncu. Yani bir takım oyuncusu aynı zamanda. Bugün hani zaten cevabını verdin Yunus. Bir takım organizasyonun içinde ne kadar faydalı olduğunu çok net bir şekilde gösterdi. Zaman zaman atacak, <laughs> zaman zaman takım oyuncusu gibi oynayacak. Ve yaşı da çok daha genç bir oyuncu biliyorsunuz yani. Onun için Trabzonspor'un organizasyonun içinde hem faydalı olabilecek hem de ürüne çevirebileceğimiz aslında baktığında bir oyuncu. Ben performansı her geçen gün kolay değil. Sonuçta Dünya Kupası'nda oynamış, Uruguaylı, İspanya'da oynamış. Şimdi Türkiye'de ve Trabzonspor'da oynuyor. Bu geçişlerde insanların zaman zaman performansları, inişleri, çıkışları olabilir. Onun için Trabzonspor Kulübü de onların daha mutlu olabileceği alanları da yaratmaya başlıyor. Biliyorsunuz belki yani biz sonuçta kulübümüze de dünya mutfağını oluşturan bir aşçı da aldık. Yani artık sushisinin de olabiliyor veya Meksika yemeği de yiyebiliyor veya makarnası da olabiliyor. Onun için onlara da hitap edebiliyoruz. Hep adaptasyon süreci iyi gidiyor şu an itibariyle. Diğer oyuncularla ilgili Fatih Tekke'yle zaten telefonda görüşüyoruz. Çok net bir şey yok. Eğer öyle bir şey olursa zaten açıklarız.
Hocam tebrikler tekrardan. Bugün sizin enerjinizi biraz daha iyi gördük hocam. Önümüzdeki hafta sonu, yani bu hafta sonu daha doğrusu zor bir Galatasaray maçı var. Galatasaray da bugün galip geldi. Daha önce Trabzonspor'un içerideki galibiyetlerin ardından dışarıda aldığı mağlubiyetler sonrası hep şunu söylediniz. İşte olmuyorlardan bahsettiniz, bazı olumsuzluklardan bahsettiniz. Bugünkü oynanan futbol sonrası artık şeytanın bacağı kırılacak mı? Bu galibiyetten sonra zorlu bir Galatasaray maçına denk geliyor ama nasıl bir maç bekliyorsunuz? Bugünkü futbol size biraz daha umut vaat etti mi bu anlamda?
Biz bu iç saha maçlarını hep genelde yüksek enerjide ve yüksek motivasyonla oynadık. Buna taraftarımıza destek verdi zaten. Galatasaray maçı ile diğer maçların arası çok farklı şeyler. Şu an itibariyle Galatasaray takımı çok istim üzerinde ve çok iyi gidiyorlar Okan Hoca'yla ve camiasıyla beraber. Enerjileri, bütünü, yani dışarıya verdikleri enerji de son derece iyi ve bu şekilde devam ediyor. O maçın senaryosu, anı, dakikası, heyecanı çok farklı olacak. Bugünkü maçla veya bir önceki maçla çok karşılaştırmak doğru olmadığını düşünüyorum. Yüksek enerjide maça hazırlanacağız en iyi şekilde. Uzun zamandır kazanıyorlar. Biz de gidip kazanmak isteyeceğiz. Trabzonspor bu tür maçları her zaman iyi oynamıştır. Umarım oradan iyi bir sonuçla kazanarak dönmek isteyeceğiz.
Hocam tebrikler. Bu akşam çok farklı bir Larsen izledim. Bu oyuncu için bir pozitif anlamda bir parantez açar mısınız?
Ya biliyorsunuz Danimarkalı veya Kuzeyli oyuncuların iş ahlakları ve profesyonel yapıları çok yüksek oluyor.
Yani geldiği günden itibaren bazen performansı hepimiz tarafından tartışılabilir. Sizin de bizim de. Ama sahanın içindeki antrenman veya maçtaki vermek istediğini sonuna kadar iş ahlakı olarak da kulübün içindeki profesyonellik olarak da ve antrenman değerleri açısından da yüksek derecede gidiyor. Verebildiğini maksimalde veriyor. Bazen inişler oluyor, <laughs> bazen çıkışlar oluyor ama her zaman şöyle söyleyeyim, elinin altında bulunması gereken bir oyuncu gibi duruyor.
Başka soru var mı?
İyi akşamlar.
Teşekkürler.